Şimdi ise sizleri tarihi bir mekan olan İstanbul'un ilk camisi olan Arap Camii'ne götüreceğim arkadaşlar. Arap Camii İstanbul'u fethiye gelen ordulardan bir tanesinin giderken buraya yapmış olduğu bir mescit. Az önce iniş yaptığımız bu cadde Perşembe Pazarı Caddesi diye geçiyor. Perşembe Pazarı Caddesi tarihi mekanlarla dolu bir yer. Tabi inerken çıkarken arabalara dikkat etmeniz gerekiyor. Yolculuğumuz devam ediyor. Perşembe Pazarı Caddesi'nde indikten sonra Galata Mahkemesi Sokağı'na giriyorsunuz ve Galata Mahkeme Sokağı'nda yaklaşık 50 metre yürüdükten sonra karşınıza görmüş olduğunuz gibi Arap Camii'nin minaresi çıkıyor. Burası daha önce kiliseden çevrilme olduğu için minaresi bir kilise çan minaresini andırıyor. Daha sonra cami olarak kullanılmaya başlandıktan sonra yukarı hilalini ve kubbesini eklemişler. Birazdan içerisine doğru geçeceğiz arkadaşlar. Avludan içeri giriyoruz Arap Camii'nin. Şu şekilde bir temel taş karşılıyor bizi caminin avlusundan içeri girerken. Daha sonra solumuzda kalacak olan bir türbegah bulunmakta. Burası da Hazreti Mesleme bin Abdülmelik radıyallahu anh. Rivayet odur ki buraya gelen İstanbul'u fethe gelen Emevi ordularının komutanı kendisi ve burayı cami olarak ibadete açtıktan sonra burada defnedilmiş. Ruhu şeriflerine El Fatiha diyoruz. Rabbim mekanını cennet etsin. Ve Arap Camii'nin de bahçesi şu karşımızda şadırvanı bulunuyor. Caminin dört yerden girişi bulunmakta. Az önceki girdiğimiz avlu yeri girişi, arka taraftan bir girişi bulunmakta ve caminin ön tarafından da bir girişi bulunmakta arkadaşlar. Burası Karaköy Perşembe Pazarı içerisinde bulunuyor.
Gayet nezih bir yer. Buraya ulaşabilmek için her türlü toplu taşımayı kullanabiliyorsunuz. Miladi 715 yılında, Hicri 95. yılında yapılmış burası. Şimdi içeri gireceğiz. Arap Camii'nin iç kısmı. Diğer camilerin mimarisine baktığımız zaman burası daha farklı bir yapıyla bizi karşılamakta. Tamamen ahşap bir yapıdan oluşan cami, dikdörtgen bir yapıya sahip ve bu dikdörtgen yapısı içerisinde ahşap oymaların güzelliğiyle karşımıza çıkıyor. Daha önce burası güzel bir restorasyondan geçti arkadaşlar. Burada çalışmam münasebetiyle buranın restorasyondan önceki halini de az çok bilmekle beraber şimdiki hali çok cazibedar olmuş, çok güzel olmuş. Herkesin mutlaka buraya gelip bir ibadet vaktinde ibadet etmesini isterim. Birazdan yukarı kata çıkıp yukarı kattan da sizler için görüntü alacağız. Arap Camii hemen Karaköy'de Tersane Caddesi'nin arka tarafında hırdavatçıların olduğu kısımda yer alıyor. Mutlaka gelip görmenizi, ibadet etmenizi ve bu mekanın sesine kulak vermenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yukarı çıkacağız. Camide hoş bir şeyle karşılaştım. Çocuklar için bu şekilde bir oyun alanı da yapmışlar. Hanımlar şurada namaz kılarken çocuklar da burada oyun oynuyor. Evet, camimizin yukarıdan ki görüntüsü de gayet muhteşem. Şu an ikindi vakti. İkindi vakti olması münasebetiyle de ezanımız okunuyor. Muhammed-i Şerif okunuyor. Biz de birazdan cemaatle birlikte namaza duracağız. İnşallah Allah'ın izniyle. Dediğim gibi burası çok eski ahşap bir cami. Gelip görmenizi tavsiye ederiz.